Siz de mi buradaydınız?
Evet, biz de buradaydık. Bir konuğumuz daha geliyor.
Evet. Şimdi on bir on birde alışverişimiz. Arkadaşlar bu dehşet düşmüş. Ne işe yaradığı hakkında fikrim yok. <laughs> Ama bu kadar, bu kadar ucuzsa.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu elli mililitre kırk lira. Şu da yüz mililitre yüz lira. Aslında çok aşırı fark yok.
Hmm. Bu çok minik bir şey aslında.
Ben uygun olacağını düşünmüştüm aslında ama değil.
Olmamış mı oluyor?
Ya yine oluyor aslında. seksen lira oluyor. Düşündüğün zaman.
Şimdi yüz elliden kırka düşünce insan bir aynen alası geliyor.
Alası geliyor. Aynen benim de öyle oldu. Neyse aldım.
Aynen.
<laughs> Denemiş oluruz.
Devam edelim.
Değişik bir şey.
Bir de benim her zaman kullandığım göz makyajı. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. yüz liradan elli liraya düşmüş. Bir zamanlar kırk dokuz lira indirimsiz haliydi.
Ben şu tonikten de alacağım.
Onu şey pamukla siliyorsun değil mi?
Hı hı. İşte temizleme sütü kullanıyorum. Sonra bu.
Ben bir ara şunu kullanıyordum. Bu çok yüzü çok kurutuyor. Onu sevmiyorum o yüzden.
Ben onun toniğini kullanıyorum. Toniğini mi kullanıyorum?
Aşırı kuruyordu yüzüm yani. Böyle pul pul dökülüyordu artık. Ha.
Hmm.
Onu sevmiyorum.
Benim istediğim hiçbir şeyde indirim yok ya.
Hepsine baktın mı? Ben daha şuradan devam edelim.
Hepsine bakamadım ama şu an şey yani.
Tonik aldım. Temizleme sütü aldım. Böyle litrelik temizleme sütü almışım böyle çok kocaman.
Şundan almak istiyorum ben
Aa bak. Siyah nokta kremi arkadaşlar. on tanesi otuz dört lira. Dur şöyle göstereyim, gösteremiyorum da. <laughs> Elim doldu.
<laughs> Ben göstereyim mi?
Heh, aynen.
Şöyle.
Şöyle Made in Korea arkadaşlar. Bunlar genel çok işe yarıyor yani. Siyah nokta bandından daha iyi temizleyen bir şey görmedim.
Bu siyah nokta ha, bandı evet.
Evet. Evet, devam edelim.
Hı. Olur musun?
Bir tane şeye sepet alalım ya.
Evet bence de benim de
Size göremedim ha hiç.
Var vallahi ama
Evet, bu iki ürünü alacağım bir de arkadaşlar. Sağdaki likit allık, soldaki de krem, e, bronzer.
Bir şey kalmamıştır herhalde. Kozmekler indirime girmiştir. Şey aldım.
Bakalım nasıl çıkacak, sonuçları size yazarım. Bu kremin avokadolusu var şu yanda gözüken. Bunun büyük boyu. Üzgünüz kalmadı diyor. Çok sevdiğim bir krem. Ama kalmamış. Bir şey diyeceğim. Bunun bu küçük ne kadar? Bunu mu alsam?
Gördüm, biliyorum.
Onun fiyatı yazmıyor.
hmm, altmış mililitre mi o? yirmi üç o zaman.
Ha, yirmi üç. Yuh bak yüz ellisi on sekize düşmüş ama altmışı yirmi üç.
Aynen işte.
Hep dolandırıcılık arkadaşlar. Evet, sosyal medya köşesi.
Labmate yaz.
Bugün güzel intikam. Alışveriş
Ha, ben de diyorum sosyal medyaya yazıyorlar.
Yemek yerken ne yazmış? Üstümüze doğan güneş bize bir ilahi mesaj. Ne demek bilmiyoruz ama. Evet. Islak mendil ikincisi iki lira. Birincisi ne kadardı?
Bilmiyorum. on bir doksan mı?
on iki, birincisi on iki lira mıydı?
on iki doksan beş.
on iki.
on iki doksan beş tamamdır. Evet, gratis'e geldik. Şampuanlar burada. Daha uygun arkadaşlar. otuz dört lira. altmış sekizden otuz dörde düşüyor. Ve iki tane hemen stokladım. Evet, az önceki kremi Watsons'ta buldum. Ee, pardon, Gratis'e buldum. Burası gratis. <laughs> Watsons'ta on sekiz liraydı. Orada bulamadım. Burada kırk liraymış. Ama artık alacağım yani. Çok güzel bir krem. Kokusuna falan bayılıyorum. Böyle yağlı iz asla bırakmıyor. Tavsiye ederim.